Merhaba arkadaşlar. 9 Haziran Perşembe İzmir 1. ve 2. altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 6 4 3. Birinci ayak 6 4 3. İkinci ayak 1 2. İkinci ayak 1 2. Üçüncü ayak 2 8 1. Üçüncü ayak 2 8 1. Dördüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı 4 2 1 3. Dördüncü ayak 4 2 1 3. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 6 9 4 1 2 12 7. İkinci ayak 4 5 2. Üçüncü ayak 3 1 2 4 8 5. Dördüncü ayak 5 7 8 2. Dördüncü ayak 5 7 8 2. Beşinci ayak 1 numara Battle Cry Muhammed Mirbilgin'le tekimizdir. Beşinci ayakta 1 tekimiz. Son ayak 6 10 5. Son ayak 6 10 5. İzmir tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.